Felsefe sadece kitapların tozlu raflarında kalan bir disiplin değil. Hayatımızın her anında, her kararımızda, her sorumuzda felsefe var. Bu kanal felsefeyi günlük hayatımıza taşıyarak sizi düşünmeye ve sorgulamaya davet ediyor. Geçmişten günümüze önemli filozofların hayatları, düşünceleri ve eserleri üzerine derinlemesine incelemeler yapacağız. Uzayın derinliklerinden evrenin sırlarına, insan doğasının gizemlerinden toplumların yapısına kadar geniş bir yelpazede felsefi sorulara cevap arayacağız. Neden bu kanalı izlemelisiniz? Kolay anlaşılabilir dil, karmaşık felsefi kavramları basit ve anlaşılır bir şekilde anlatacağız. Güncel konular, güncel olayları felsefi bir perspektifle değerlendireceğiz. Etkileşimli içerik, sizlerle etkileşimde bulunarak sorularınızı yanıtlayacak ve tartışmalara katılacağız. Farklı bakış açıları, farklı filozofların düşüncelerini karşılaştırarak kendi düşünce dünyanızı genişleteceksiniz. Kanal içeriği örnekleri, filozofların hayatı ve eserleri, Sokrates, Platon, Descartes, Nietzsche gibi önemli filozofların hayat hikayelerini ve eserlerini inceleyeceğiz. Felsefe tarihi, felsefenin tarihsel gelişimini ve önemli dönemlerini ele alacağız. Bilim felsefesi, bilimsel yöntemler, evrenin doğası, yapay zeka gibi konuları felsefi bir bakış açısıyla değerlendireceğiz. Ahlak felsefesi, İyi ve kötü, doğru ve yanlış, özgür irade gibi konuları tartışacağız. Siyaset felsefesi, devlet, adalet, özgürlük gibi konuları felsefi bir perspektifle inceleyeceğiz. Varoluşçuluk, varoluşun anlamı, ölüm, özgürlük gibi konuları ele alacağız. Epistemoloji, bilginin doğası, hakikat, inanç gibi konuları tartışacağız. Hedef kitle, felsefeye ilgi duyan herkes, öğrenciler, akademisyenler, düşünmeyi seven herkes kanalın amacı. Bu kanal felsefeyi herkes için erişilebilir kılmak ve düşünsel bir topluluk oluşturmaktır. İzleyicilerin düşünme becerilerini geliştirmelerine ve kendi felsefi sorularını sormalarına katkı sağlamak temel amacımızdır. Kitap incelemeleri, felsefe kitaplarını inceleyeme ve önerileri belgesel incelemeleri, felsefe ile ilgili belgesel ve filmleri değerlendirmeleri ve dahası.